Bugün sizlerle beraber yepyeni efsane oyunlar karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber saklambaç oyunu oynayacağız. Yani saklambaç oyunu derken şey oyunu oynayacağız. Hide and Seek Extreme oynayacağız. Çok güzel bir oyun kendisi. Yani o kadar güzel oyun ki. Tam gerçekçi bir oyun. Ee, bu videoların gel bu videolar aynısına gelmesi için bu videoya on like gelsin. Evet. on like, on like, on like bekliyorum sizlerden. Bugün çok heyecanlıyım çünkü çoktandır video çekmiyorum. Bizim Haso Bey video çek demişti dün ama çekemedim. Bugün çekebildim. Arkadaşlar ben hemen açılıp geliyorum. Dur lan. Ben miyim şey? Ha tamam, hadi görüşürüz. Arkadaşlar <clears throat> oyunda on bir kişi var. Kadın on biri bitirmek üzere, bildiğin iki kişi kaldı sadece. Onları da öldürse var ya. Orada birisini gördüm gibi ama.
Ha, assalomu alaykum.
Hmm.
Ey Gulnoza.
Bir kişi kalmış. O da kendisi olmasın lan?
Qanday, yaxshimisiz?
<laughs>
Yaxshimisizmi? Ha, bayramlar bilan.
Bir kişi. Oğlum bildiğin adam rekor kırdı lan.
Yaxshi o'tyaptimi? Yaxshi. Nima qilyapsizlar?
Böyle bir hayatımda böyle bir rekor görmedim ben.
Ha, bayram nishonlayapsiz. <laughs>
Ne bekliyorsun?
Sovuqmi haliyam? Qorlar qorlar eridimi? Yo'q. Bizlarda qor yo'q.
Hı. O bildiğin kızmış lan bu. Adam ama yani adam diyelim. Adam rekor kırdı arkadaşlar. Bu ne? Bir tane adam kaldı orada. Kendisi olmasın dedim ama. <laughs> İnşallah ben olurum. Çünkü ben yeni bir karakter buldum kendime. Hem de çok güzel.
U
Ya abi ya.
ko'tarib. Ha.
Anam.
Qanday? Telefon Asadbek keldimi?
Anam. Anam. Tüylü. Hello. Çok iyi bir hello'ydu ama kötüleşti.
Vali ham ishlayapti. Oy, uni ishchi.
Lan biz oraya nasıl gidelim?
Yaxshi, shu Kelishgan bo'lsa. A u hali g'aldirab sotadi hamma narsani.
Buralarda bir zıplama şeyi olsaydı iyi olurdu.
Ha, yurishibdi. Narsalarni sotadigan bo'lma.
Aa, para alayım. Bir kredi. Hı. Bir tane zıplama şeyi buldum.
Yaxshi. Kattalar yultiradi, javob yaxshi.
E buradan bir yere mi gideceğiz hani? Bir yere gitmiyoruz.
Yo'llar ochikmi hali?
Oyun bizi kandırmış. O yüzden biz de buraya saklanacağız.
Koshki bugun erta ketaversak, hamma nima qaysi qaytsa,
Buradan oraya saklan saklansaydık iyi olurdu.
qaysi nima bor.
Aa, bir sıkıntımız var.
Eski eski davrlarda qolgan, kallam eski davrda qolgan-ku.
Anam.
<laughs> Bilmayman nimalar bo'lgan.
Aa!
Ha. Bular benzin yo'q, nima deb deb o'tasiz?
Uh, iyi kurtulduk.
Qani svetlar o'chyapti hali?
Burada da gözlü saklanamıyorum ama.
Ha, o'chirilmayapti.
Her an o zıplama şeyini gördüyse biz sıçıldık.
Hozirda zaharlanib, zaharlanib bo'lib.
Aa, aa, canım acıdı. Aa. Herhalde biz yapıştırgan sürüyorlar.
Dardlar telefon chiqdimi ular yaxshi.
<laughs> Lan ne İngilizce yazıyorsunuz? Alex iki bin bulundu, bu ne? <coughs> O zaman diğer maçı girince başlayalım.
Endi hamma qishloqqa yopishib oladi.
Evet arkadaşlar, bizi destek desteklenen, desteklenen arkadaşlarımız yazıyorum buraya.
Ha, yaxshi, yaxshi.
Bir Musa
Ha, yaxshi,
yazalım. İki Hasan.
qorin to'yg'azib, endi ish qilyapti.
Bunları kalbimin içine koyuyorum.
Ana o'zlari yaxshimi?
Onlar çok iyi arkadaşlar. Musa ve Hasan. Beni çok iyi tebriklerler. Alkış, sizi çok seviyorum. Maç bitmek üzere arkadaşlar. elli beş saniye kaldı. Galiba bizim <laughs> videomuzda on beş dakika kaldı. on beş saniye kaldı. Şaka şaka. Bu video on dört dakika. on dört dakika olacak. Göreceksiniz.
Yarim bozor deydi.
Bu ne lan? Bu da mı rekor kuracak? Adam bildiğin dört kişi, dört kişi kaldırmış sadece.
Yog'masa bir yomg'ir yog'sa
Benim en büyük rekorum arkadaşlar dört. Evet. dört, dört, dört. dört kere dört. yirmi dört.
Yerdan chiqolmaydi yomg'irda.
<laughs> Dur lan, dört kere dört kaçmış bakalım. dört, dörtten sonra sekiz, dört, sekiz, dört, sekiz, on iki, on altı.
Doimo shularga.
Lan dört kere dört on altı ediyormuş. Kafama tüküreyim. yirmi dört tam. Ana Ankara Messi yazmış lan buraya. Ankara Messi. Hey Messi, Messi, Ankara Messi. Bu arada hakem niye Ankara Messi, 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 Ankara Messi diyor? Çünkü Messi Ankaralı mı? <laughs> Ne bileyim. <laughs> Arjantinli ama Messi. Arjantinli de. Herhalde Ankaralıymış Arjantin'de. <laughs>
Oqshom Ilyosga yozdim. Bola ishim oz bo'lsa boraman.
Nihat. Nihat, Nihat, Nihat. Benim o dayım ya. Dayım o. Bizim önümüzün önünde onun evi. Nihat diye. Buradan da Nihat'ı öpüyorum. Huu, burada gizli geçit var.
Tug'ilgan kuni olib deydi. Tug'ilgan kuniga
Buraya nasıl zıplayacağız oğlum biz? Lan buraya nasıl zıplayacaksınız? Ha. Buradan böyle nasıl?
gapirmaydi, ovqat
Hello. Bir de hello yapıyor lan.
chiqib
Sen hello'yu bırak da benim YouTube kanalımı izliyor musun?
Baliga o'xshagan bo'lsa.
Bu ne lan? Oraya nasıl tırmandılar? Yalnız bir sıkıntımız var. Hemen ölebiliriz. Şu an bu koca dayımız burada bekliyor bizi arkadaşlar. Koca dayımı buradan öpüyorum. Nihat. Nihat. Adam tekte bir iki adam öldürmüş lan. İnanılmaz, iki adam öldürmüş. Daha beş saniye olmamıştı lan orada. Yok nasıl oldu bu? İnanamıyorum. Vay, hayatımın şokunu yaşattım ben, şokunu bokunu. İnanamıyorum.
Valla nasıl ettim? Sekiz tane hemen yaptı. Hayatımda böyle bir rekor görmedim ben. Allah Allah, öyleymiş herhalde. Ben bilmem. Siz bilin. Arkadaşlar bu arada bu oyuna siz gelmek istiyorsanız benim adımı yazıp ben yani ben arkadaş olmak istiyorsanız benim adıma girip takipçi olabilirsiniz Roblox'tan. Pardon. Pardon. Benim adım Roblox'ta Cyrex iki bin nokta. Pardon, nokta yok. Cyrex iki bin sadece.
Sen şu uyda yuribdi, o'tiribdi.
Uuu.
Endi uyda.
Dişlerinde pırıl pırılmış abi. Abi niye koşuyorsun bak. Bir yere çarpıp güzel dişlerini çıkarırsın ya. Koşma abi, yürü ya. Hayatımdan da ben bu kadar hızlı koşma görmedim ya.
Havog'idan
Araba çıkarabildin.
yerga
Galiba biz öldük. Yok, ölmemişiz. Ölmemişiz.
ayağı
Ölmemişiz. İnanamıyorum, ölmemişiz. Ee, evet.
yo'q, hozir yaxshi.
Anam. Nasıl öldük lan biz? Nasıl gidiyor? Yok. Seni o kadar da bu da bu videoda destekledim. Bu nasıl oluyor lan? Bu nasıl oluyor? Aa, çok sinirlendim lan. Böyle kolay yok. Böyle yapmak istiyorum. Bu ne? Bu ne? Aa, çıldırttı bu. Bu beni çok çıldırttı.
Hammasiga.
Oh, oh,
Yani
uh. Nasıl oldu bu ya? Bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? Galiba bu kadar çılgınlık yeter. Uh, yoruldum ya. Siz yoruldunuz mu arkadaşlar? Ben fena yoruldum çünkü çok kızgınım o Nihat'a. Dur ya. Yatağı düzelteyim. Yatak. Yatak. Yatak mahvoldu yatak. Böyle. Buradan çıkayım. Hoppala cuppala. Yatak oldu. Hemen alalım.
Arkadaşlar herhalde video kapanacak gibi. Bir maç bile kazanamadık lan. O zaman kısaltmaları geçelim.
Qo'yapti.
Evet. Ya en sevmedim ya. Arkadaşlar orası mutfak ama niye oyun İngilizceye çevirmişler onu hiç bilmiyorum.
Borib keldinglarmi?
Oh. Kafa. Abi bir kere de ben olayım ya. Niye hep onlar oluyor?
Ha, kelganmi ishlayapti?
Bulundu mu? Bu ne oğlum?
Alo.
Ana! Oyundan çıkmış.
Alo.
Ana! Şaşırdım, oyundan çıkmış.
Telefon o'ynab yotibdi, qo'lida telefon.
Ana. Allah.
Uyda qo'ygan.
Ana ne yapayım, video çekeyim. Evet hadi ben çıkayım. Allah'ım inşallah ben çıkarım, amin.
Qanday dadang nima olding dadangga?
Çok uğraştım vallahi bu video için, ben çıkayım lan. Yeter. Ben niye çıkmıyorum? Ben çıkacağım hocam ben. Onlar niye çıkıyor? Ben. Ben. <coughs>
Молодец. Endi asosda sakkizinchi mart kelyapti, bularga tayyorlay boshla.
Çok iyi bir fikir.
Opang, opangga,
Abi bura çıkıyor.
ammalaringga.
Bu ne? Zıplayayım dedim zıplayamadım benim canım annem. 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 Ah kafama diken battı. Huh. Nasıl geçeceğim bu? Huh. Anam. Anam. Lan buraya az önce çıktık ya. Bakalım hemen bulunacağız mı?
Ha, yaxshimisiz?
Bulunduk. Abi yüzde yüz bulunduk.
Mehmon keladi, tayyorgarlik ko'ryapti.
Aferin lan. Aa, ben oraya niye gitmiyorum mal gibi? Mal gibi. Bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi bye bye.